Abla gördün mü? Ay fıstık ezmesi gibi çocuk sürsürye bunu.
Sus kız. Libidonu başlatma şimdi. İşimiz gücümüz var. Dikkat çekmeden şu işi bitirip gidelim. Ne kadar az kişi görürsek o kadar iyi.
Of abla sen de çok sıkıcısın ya. Biraz carpe diem yani. Bu adam ne ara buraya geldi ya?
Ne bileyim kızım ben. Manyak mı ne? Neyse dikkat çekmeyelim hadi. Şu kasayı bulmamız lazım. Nereye sakladılar acaba?
Ya bir şey diyeceğim. Bu kasalar filmlerde hep resimlerin arkasında falan oluyor ama burada resim yok abla.
Saçmalama Arzu. Hadi bakalım.
Bu kim şimdi ya? Açmayalım.
Kızım saçmalama. Dikkat çekeriz. Biz temizliğe geldik. Sakin ol.
Kızlar. Ee, bu kıyafetle mi temizlik yapacaksınız? Ha bu arada ben Asuman karşı komşu. Hamdi Beyler sağ olsunlar, çok severler beni. Temizlik şirketinden iki kız gelecek, ilgilenir misin dediler. Ben de kuramadım. Sonuçta komşu komşunun külüne değil mi? Siz malzemeleri de bulamazsınız şimdi. Yaşınız kaç sizin? Daha önce temizliğe falan gittiniz mi hiç? Neyse ben şimdi size uygun kıyafetleri getiriyorum. Rahat rahat temizliğinizi yaparsınız. Ben hemen geliyorum. Zaten uzun zamandır temizlik de yapılmamıştı burada. Ay her yer kirli, her yer toz. Ama siz halledersiniz inşallah.
Üf, bu çatlak kadın kim abla ya?
Ay bir işimiz de kılçıksız olsun ya. Bana bak, ne derse yapalım tamam mı? Bir yandan da kasayı ararız. Sonra da işimiz bitti der, kaçarız.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Merhaba bayan. Biraz tuz.
Yok. Ne yapıyorsun kız?
Ay bu nasıl bir şey ya? Bırakmadın şurada iki dakika bir aşka düşeyim ya, ruhsuz karı.
Sus kız, kasayı aramamız lazım. Yürü.
Tüp değişecek dedilerdi bayan.
Ee, başlamadınız mı siz daha? Ay siz de tembel mi çıktınız ne? Hadi alın kıyafetleri, hemen başlayın. Hadi hadi. Acele kızlar, acele acele. Çabuk bekliyorum ben.
Asuman Hanım, muhabbet kuşlarının sütlerini verdim. Ayranlar çalkalandı. Çıkmak mesele.
Ay değişik bir dili var değil mi? Ay bir rivayete göre buna küçükken al basmış. Başka bir rivayete göre bunu inekler emzirmiş. Anne sütü gelmediğinden dolayı travma yaşamış tabii. Ama bana sorarsanız kesin temporal lobuna bir darbe yemiş. Neler var görüyor musunuz? Neyse kızlar, zaman nakittir. Hadi bakalım.
Abla biz hallederdik, sen zahmet etme. Malzemelerini göstersen biz hallederiz. Ne yapıyorsun kızım, ne bakıyorsun resme? Bizimki çok meraklıdır da resme.
Abla bu resimdeki kadın sana ne kadar benziyor? Sen misin ki bu?
Abla, bu aralar saksılardan boşaldığından kemençenin teli kopmuş. Ben soğumuş pideleri ısıtmaya gidiyorum.
Tamam Sadık Efendi, sen işlerini hallet, ürkütmeyelim bülbülleri. Aa o şey canım şey Hamdi Bey'in eşi. Ya benim uzaktan akrabam olur da ay bana mı benziyormuş bakayım. <laughs> Ay hiç benzetemedim ayol neyse. Hadi başlayalım artık kızlar. Tempo, tempo.
Hamdi Bey muslukları tamir etmemi istemişti.
Ya kendime gelemiyorum da. Acaba sana gelsem olur mu? Biraz kahve?
Ördekler bağırmasın diye musluk başlarını kesip rulo yaptım.
Kendine gel kızım. Arzu. Arzu. Kendine gel.
Of ne yapıyorsun abla ya? Üf. Ne güzel hayal kuruyordum ya.
Sırasıydı da.
Kızlar kapılar bekliyor daha.
Evet kızlar. Vallahi kızlar ne yalan söyleyeyim, sizi görünce dedim ki bu işi kıvıramayacaklar ama her yer pırıl pırıl oldu. Tebrik ederim. Bir kahveyi hak ettiniz değil mi? Alın bakalım. Afiyet olsun.
Sağ ol abla, eline sağlık.
Ya kaç sefer söyleyeceğim bu kutuya başka bir şey koymayın diye. Yok ya, bunlardan adam olmayacak. Kızım böbreği getir. Stent yok, stent nerede?
Nerede unuttuysanız oradadır hocam.
Sen lise terktin değil mi?
Evet hocam.
Hiç belli etmiyorsun ama.
Neler yaptınız bakalım?
Tamamen laparoskopik teknikle yapmış olduğumuz ameliyat sonucunda sol renalin rahatlıkla çıkarılıp,
Bırak şimdi bunları doktor. Sadede gel.
tabii Hidayet Hanım, herhangi bir komplikasyon oluşmadan tereyağından kıl çeker gibi hallettik. Böbrekler cillop cillop.
Hayır, gözümle görmeseydim tıp okuduğunu, doktor olduğuna inanmazdım Faruk. Bu beyinle o fakülteyi nasıl bitirdin acaba?
Hidayet Hanım, kızları birazdan uygun bir hastaneye göndereceğiz. Merak etmeyin, her şey hazır. Yaşayacaklar ama birazcık eksik.
Abla, kavanozları doldurduk. Kadırgadan kabristanlığa naklettik. Senin uçukları da aldırdık.
Aa Sadık tamam. Abarttın iyice şu şifreli konuşmayı. Hayır ben bile anlamıyorum senin ne dediğini. Ne bok oldu adam gibi söyle.
Her şey hazır abla.
Ha? Şöyle. Anlayalım artık birbirimizi değil mi ama?
Ya abi, senin olayın bu değil mi ya? Yani fashion yani. Ha?
<laughs> Yok abi öyle söylemedim yani on numara adamsın.
Hidayet Hanımcığım, bizim bir yurt dışı işi vardı.
Hmm, senin gözlerin ne güzel öyle. Dikkat et çalmasınlar. <laughs>
Ailemsiniz Hidayet Hanımcığım.
Ah be güzellik. Keşke seninle farklı bir zamanda tanışmış olsaydık. Yazları ben hep oteldeyim. Ulan keşke yazın tanışsaydık be. En azından bir yazımız olurdu.
Oğlum, sen ilişkiye yanlış başlıyorsun. Kalbini çalacaksın, böbreğini değil. <laughs> Hadi bakalım. Yalnız evi bayağı iyi temizlemişler. Elinize sağlık kızlar. İşte böyle temiz iş yapmak lazım Sadık. Gidebiliriz.